Hepinize selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Birimiz hepimiz için moduyla sizlerle birlikteyim ve bu modda Amumu oynayacağız arkadaşlar. Amumu seçildi. Güzel de olacağını düşünüyorum. Böyle ağlayarak falan adam keseriz. Çok keyifli olabilir. Ve full yetenek gücü build ile de oynamayı planlıyorum. Ee, burada başlangıç olarak çift yetenek gücü eşyasını alsam mana sıkıntım olur mu? Bunu bir yandan düşünüyorum. Daha sonrasında baş melek asasına falan çevirebilirim. Ee, o yüzden çok kararsızım ne alacağım konusunda. Birazcık düşünmem lazım. Sanıyorum şu başlangıcı yapacağım. Bu sanırım en temiz başlangıç olacaktır. Hem can verecek, hem yetenek gücü verecek, hem rakibi katledecek olursak e, çok güzel bir şekilde kara hasatımıza, kara mühürümüze yük kazanırız. Bakalım. üç yeteneğimizi açalım. Karşıda kim varmış? O Zerime Çabı. Tamam, güzel. Tuttuğumuz ölecek. Tuttuğumuz ölecek. Peş peşe gelecek ultilerle zaten rakibi paramparça edebiliyoruz. Tüh, bir Q böyle boşa gitti. Manamızın çoğunu harcamış olduk. Senin diğerin nerede acaba? Asıl merak ettiğim konu o. Aha geldi diğeri de. Tut.
Tamam.
Aa. Tamam. Ben ilk kanı aldım arkadaşlar. Gerisi benim için dert değil. <laughs> Orada çok güzel gold geldi cebimize. Şuradan bir de kuvvet kitabı çıkartalım. Bizim adamın Q atmasını bekledim, bekledim, bekledim. Adam atmadı bir türlü Q'sunu ya. Başta Q'sunu atsa W basmak yerine işlerine girip çok rahat skor çıkartacağız belki. Bu adam duvarın üstünden atlayıp kaçtı. Diğerini kestik Allah'tan da. Benim o e, sıçra engage'e gerek var mıydı ona emin olamadım. İlk kanı almak istedim orada. Sıçra Q atsam ve ölse, kuleden hasar yemesem belki döner e, bizim Amumu ile birlikte bu adamı da keserdik, bilemiyorum. Neyse olsun. Dert değil. Şunu şöyle çekelim.
Birkaç arkadaş bulalım.
Biz herkes yetenek gücüm kasıyor. Bir kişi galiba tank kasacak.
Benimle oynasana.
Tuttum bunu. Çok güzel, işte bu kadar. Şöyle Q yeteneğini fullleyelim. Buranın usulü Q fullleyerek oynamaktır. <laughs> Abi nasıl mümkün olabilir böyle bir şey? <laughs> Gördünüz mü, adama tutunup uçup gittim. <laughs>
Tamam.
Mükemmel bir mekanik ya. Çok sevdim bunu. Adamla birlikte gidiyormuşuz demek ki. Bunu da öğrenmiş olduk. <laughs> Aşırı eğlendim bu arada bunu yaparken. Hemen bir resetlenelim. bin yedi yüz gold'umuz olmuş üzerimizde.
Gel sana bir sarılayım.
Süper. Ay ay. Bu mod çok güzel ya. Farklı şeyleri görmenize olanak sağlamış oluyor işte. Şimdi ne build yapsak? Böyle tek atmalı falan bir şeyler istiyorum. Bir yandan Luden güzel olabilir. Bir yandan bu arkadaş güzel olabilir. Luden'i alırsak böyle paramparça yapabiliriz gibi hissediyorum rakibi. Veya işte e, dash atmak isteyebiliriz. Rakiple aramızdaki mesafeyi kapatabilmek adına bu da fena olmayabilir. Öte yandan bakıyorsunuz bu da çok güzel. Hep buzla birlikte rakibi sonsuz kitle kontrolüne sokabilirsiniz. Asla sizden kaçamazlar. Biz şuradan bu arkadaşı yapalım.
Birkaç arkadaş bulalım.
Hep buz build'ine gidelim.
Kaç şuradan.
Bir yandan da tek yememiş oluruz. Hem tek atarız hem de güzel olur.
Hayatta olmaz.
Bu oyun bizde gibi zaten. Hani çok zor e, Amumu'ları bu kadar kolay devirmeleri.
Nereye gidiyoruz? Yükle. Kıvılcımlar hazır. Güç doldu.
Vurun vurun. Birazdan acısı çıkacak bunların. altı oldu adam ya. Nasıl altı olabiliyorsun sen burada?
Hayır olmaz. Yükleme tamam.
Şu minyon tam önümde body block atmasaydı iyiydi de.
Geliyor. Ne haber?
<clears throat>
Doldu. Her şey bana bağlı.
Neyse hallederiz. Bizim adam gelsin net keseriz yani. Hulusi ben girerim Hulusi.
Tamam. Hayır. Fakat savaşabilirim. Yükleme tamam.
Buna bakacak kimse yok mu? Zor. Onu boşuna kovalamayalım. Alacağımızı aldık. Bak benim hasarım çok fazla şu an. Ee, direkt tuttuğum gibi ölüyorlar. İyi, plate altında alamadılar. Güzel. Bizim adam altı oldu mu? Daha heh, şimdi oldu. Harika. Peş peşe gelecek ultilerle birlikte adamlara şöyle güzel bir yıldırma politikası izleriz. Pata pata keseriz adamları.
Birkaç arkadaş bulalım.
Plate yiyelim seninle birlikte gel. Vur Hulusi. Aferin Hulusi. Güzel Hulusi. <laughs> Adamınki çok güzel.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi Hulusi mi acaba adamın? Şimdi altı kara mühür yükü topladım. dört kara hasatımız var. Her şey harika. Adamlar erken oyunda normalde üstün olmalıydılar. Üstünlük elde edemediler. Bu da bizim için güzel. Benim hep buzum bitti. Üzerine ayakkabı olarak tabii ki büyü nüfuzu ayakkabısı. Yapıştık mı böyle tek atmalıyız. Ve bekleme süresinde azalma da kötü olmazdı tabii ki ama zaten ilerleyen seviyelerde ultim çok çok kısalacak. Şu an yüz on saniye olduğuna bakmayın yani.
Birkaç arkadaş bulalım.
Q atıp tuttuktan sonra peşini hep buzla birlikte kombolayabilirim. Orada çok güzel süre kazanırız.
Çekil önümden. Kıvılcımlar hazır. Hayatta olmaz.
Bizim adam geliyor. Buna
Can ve ateş.
hayda.
Yıkılmaya görüşürüz. Hızlan. Elektrik yıldırım geliyor.
O olmadı. O olmadı. <laughs> Ultileri geldikten sonra bir de çok hareket hızı kazanıyorlar ya. Hep buzum duruyor olsaydı pozisyonda güzel olurdu. Adam direkt kendisini duvarın öteki tarafına attı. Yapacak bir şey yok. Yüklerimizi kaybettiğimizde kalmış olduk. Şimdi burada ne yapsak ne yapsak. Gölge alev fena olmayabilir. Adamlar kalkan kazanıyorlar. Ve kalkan kazandıklarında etkilerini minimize etmiş oluruz. Onu tamamladıktan sonra Liandry'e gideriz ki adamları yavaşlatabilelim. E, W'muzun içerisindeyken kaçma şansları olmasın, biliyorsunuz ultilerini bastıklarında çok mobil oluyorlar. Çok hareket hızı kazanıyorlar. E, birazcık hantallaştırmak işimize yarar, yarar ne ya? Yarar bu adamlara. Ama hepsi bir defa ulti bastığında tabii senaryolar birazcık farklı ilerleyebilir. O da beni korkutmuyor değil.
Benimle oynasana.
Keşke onu atmasaydım. Zaten Q menzilimdeydi adam. Neyse. Flusi'nin kanı yerde kalmamış oldu. Bizim middeki çocuk çok darlanıyor ya garibim. Tek başına şansı çok az. Blade'ler de gitti. Bir de doğru bir yürüyeyim bakayım. Ultim dediğim gibi çok uzun. yüz iki saniyeye düştü yüz on saniyeden. Buna da kafiyiz. İlerleyen dakikalarda daha da kısalacak bekleme süresi. Ben de birazcık altın toplayayım şuradan.
Tamam. Yıldırım geliyor.
Geliyorum Flusi.
Yükleme tamam. Hayır.
Çok güzel.
Savaşabilirim.
Double kill aldık. dokuz kara mührüküne ulaştık. Şu ejdere gelsenize, bu ejderi alalım. Ulti kullandığımızda hareket hızı kazanalım. Rakibin bu ejderi aldığını düşünsenize ne, ne kadar büyük kabus.
Aa, Elektriğin gücü. Bana.
Çok çok güzel. Bunu almamız lazım.
Hemen takım arkadaşlarımıza bu ejderi kazandıralım bakalım. Ağlayan Amumular vadide. Tamam, çok tankladım, çok tankladım. Liandry alanlar falan var. Liandry bir tık gereksiz gibi ya. Hani okey olabilir ama bence Liandry... Hem gitmem lazımdı. Şunu alalım. Riley'e öncelik verelim. Ardından e, bu arkadaşa gidelim. Altınımız da var. Direkt bu parçayı alabilirim. Ya da bunu Mejai'ye çevirelim. Bir çılgınlık yapıp. Hadi bunu Mejai'ye çevirelim. Bu kadar kartopuyuz. iki yüz seksen altı yetenek gücü. Allah. Çok güzel olacak. Ultim kaç saniye? doksan dokuz.
Yükleme.
Çok kalabalıklar burada.
Nereye gidiyoruz?
Buraya bizden adam lazım.
Güç doldu. Kıvılcımlar hazır. Geldim. Gönderdim. Aa, bana
Çok çok güzel.
Hayır.
Oradan kaçamazsın canım benim.
Kolaysa kaç. Arkadaş bulalım.
Daha tanklayamıyorum orayı. Kesemedik mi onu? Ne kadar tank.
Elektrik bizim işimiz. Hemen bana.
Oo, çok çok iyi bir katliamdı bu arada. <laughs> Mükemmeldi, mükemmel.
Tamam.
Aldım bakalım bunu da. Alamet almak çok hızlı bitirmek demek de benim canım yok ki. Bana böyle sağ kroşeyle bir tane geçirecek. Allah.
Kaç şuradan.
Yeteneğim yok moruk. Seni kurtarmak istiyorum ama. Ah be. Hep buzun yeni geldi biliyor musunuz? Ah. Helalsin be. Helalsin be. <laughs> Ya yüklerimin yarısını kaybetmiş oldum. Şimdi bunu alacağım. Bu bittikten sonra direkt hızlı bir şekilde Rabadon'u açacağım. Rabadon da bittikten sonra var ya uf. Tek atı veririz. Çok güzel. Hiçbirinde de arındır falan yok ya. Uf, mükemmel oluyor. üç yüz yetmiş sekiz yetenek gücü ha.
Aa,
Şu kalkan yayı olan adam çok zor ölüyor. Hem kalkan yaydan kalkan kazanıyor. Bu onu güçlendiriyor. Bayağı büyük problem yaratıyor yani haliyle o adamda.
benimle oynasana.
<laughs> Çok güzeldi çok.
Nereye gidiyorsun?
Böyle elektriğin gücü diye bağırırsanız biz de böyle keseriz sizi. Hex ejderi geldi. Bizimkiler ona giderler. Şu arkadaşımızı alalım. Ağlamayı durduralım artık, ağlamayalım. dört yüz seksen üç yetenek gücü, on yedi karasat, yirmi beş mecai yükü.
Birkaç arkadaş bulalım.
İşte bu. Geliyorum sana doğru. Tek başına alma dostum. Yazık. Zorlanıyor adam. İşkence çekiyor burada keserken. Kimse de el atmamış bu garibime.
Birkaç arkadaş bulalım.
Ben şu bot, aa, botu itemeyeceğiz. Orada belli ki bir savaş çıkacak.
Nereye gidiyoruz?
Süpersiniz siz. Arkaya sıçra atmasam bizim adamda kalacaktı skor, biliyorum. Ee, bir tık hırsızlık oldu ama olsun. Çift buff için değer. Alamet falan almasak bence de daha iyiydi yani. Eğlenceli kısmından çıkmış oluyor. Haklı adamlar da burada. Sadece bu kuleyi alsam kafi.
Benimle oynasana.
<clears throat> Bakalım buraya gelen biri olur mu?
Geri gel.
İki tane skor aldım. Benim için o kadar kafiydi. Ah. Yüklerimi kaybettim ama değdi. Ben burada eğlendim. <laughs> Şunu hızlı alalım. dört yüz yetmiş sekiz yetenek gücü. Daha da fazla olacak tabii ki bu. altı yüze yedi yüzlere çıkartacağız bu yetenek gücünü. Bu kadarı bizi keser mi? Kesmez. Ama dediğim gibi ölümsüz kalkan yaylı eleman çok fazla tanki. Ee, onu öldürürken çok zorlanıyorum. Her ne kadar yılan dişi olsa da.
Tank olan ya bu çok fazla damage atamıyor o yüzden. Bir de onu çok rahat eritiyorlar arada.
Bir o kadar. Yükleme tamam.
Oh, sakin olun beyler.
Kıvılcımlar hazır.
Aha tuttu aradan. Helal Flusi sana. Flusi adamdır. Flusi ona tutuştuğunu da bıraktı ama ölmeyecek o. Ben şu kırmızı güçlendirmeyi de ufaktan alayım. Ardından base'imizi atalım. Rabadon'u tamamlayalım. Bakalım neler yapabiliyoruz.
Gel sana.
Hadi bakalım. Mükemmel. Oldu mu yedi yüz yetenek gücü? Oldu. Şimdi on mecai yükü daha kazanmamız lazım. Üzerine zaten bir doldurulabilir iksir eksiğimiz var. Doldurulabilir iksiri de alacağız. Onunla birlikte sekiz yüz küsür yetenek gücünü çok rahat geçeceğiz. sekiz yüz dokuz yüz yetenek gücü görürüz diye tahmin ediyorum.
Benimle oynasana.
O işi yaş be kankam. Çok kitle kontrolüm var yani. Bir de direkt Q deneyerek o engage'i atamazsınız Zeri'ye karşı. Zeri direkt size karşı üstünlük kazanıyor. Buna gitmemiz lazım. Okyanus ruhu var ya, uf bizim için nimet nimet. sekiz yüz otuz dört yetenek gücü bu şekilde olmuş oldu. Ee, ama hala altı mecai yükü eksiğimiz var. O da geldi mi tamamdır. Çizmesiz olmaz gibi bu oyun. Çizmeyi de alacağız. Ultim kaç saniye düştü? yetmiş. Okey. Vur bakalım Hulusi. Senle birlikte biz çok uyumlu bir ikili olduk. Ulti son seviyeye geldi. altmış üç saniyeye ultiyi düşürdük. Bu site'da kimsecikler yok. Hiçbir şey elde edemeyeceğiz. Adamlar hepsi birlikte top lane'e gitmişler. Bir yerden sonra tabii eritici bir güç unsuru haline gelecekler. O da birazcık bizlere sorun yaratabilir arkadaşlar. Ama son okyanus ejderi artı baron falan da alırsak mükemmel olur. Alev ejderi olsaydı da dokuz yüz yetenek gücünü, belki de bin yetenek gücünü görseydik.
Güç doldu. Başlarım ama. Ultra şok lazeri.
Ne kadar uzak mesafeden değdi o yetenek bana.
Elektriğin gücü.
Hadi canım. Leş gibi oynadım burayı.
Durmak yok.
Öyle kaşınırsan öyle kaşırlar canım benim. Hadi bakayım. Bir dur baba be. <laughs> yirmi bir kilim oldu. yirmi bir.
Tamam.
Bu red için illaki birileri gelir.
Tamam.
Ulti geldiğinde affetmeyeceksin. Basacaksın, kazanacaksın yükünü. sekiz yüz yetmiş beş yetenek gücüne ulaşacaksın böyle tertemiz.
Nereye gidiyoruz?
Şu kuleyi de alalım. Uf, o atak hasarına bak. beş yüz on yedi beş yüz on yedi vuruyorum.
Can ve ateş.
Çok güzel. Belki kor eşyamı değiştirebilirim. Hep buz burada sanki ee, çok çok iyi olmuyor gibi. Güzel yetenek gücü veriyor da. Yani ihtişamlardan farklı bir şey yapsak mı? Bize yetenek gücü sağlayacak. Aynı zamanda da çok güçlü. Başka da alternatif yok ya sanki. Bu en iyisi gibi alabileceğimiz elimizin altında bulunacak. Neyse, bununla devam edelim. Gerekirse dediğim gibi ayakkabımı satarım. Yerine bir yetenek gücü eşyası alırız ve bin yetenek gücünü görürüz. Gerçi o kadar yetenek gücü veren altmış var. Sen kaçsın? yüz yetenek gücü veren bir Nashor'umuz var. Nashor'u alırsak oluyor.
Elektrik benim.
Ultimi tutar tutmaz atmalıydım işte. Beklettin mi zararına.
Nereye gidiyoruz? Şoklama. İkinci yıldızına hazırdı. Geldim.
Bizden bir kişinin tutması zaten direkt o adamın ölmesi demek olduğu için.
Geliyor.
Ah, yüklerimi kaybettim. sekiz yüz yedi yetenek gücüne düşmüş olduk bu yüzden. Bu arada çarığımı satacağım arkadaşlar. Nashor'u alacağız gibi. Hani yüz yetenek gücü veren daha alternatif bir yetenek gücü eşyası yok. Daha fazla yetenek gücü veren. En mantıklısı Nashor. Çekelim. dokuz yüz elli altı yetenek gücü burada oldu. Mejai'de dediğim gibi on yüke getirecek olur, yani yirmi beş yüke getirecek olursak buradan da çok güzel bir şekilde bin yetenek gücüne çıkacağız. Ve tek atacağız yani tuttuğumuz tek yiyecek.
Gönderdim.
bin yetenek güçlü Amumu da yapmadık demeyiz. Tabi oyun bitmezse bizimkiler bitirebilirler. yirmi saniye doğacağım. Aa, son ejder, son ejder koş. Hatta Baron'u da alırsak çok çok daha fazla yetenek gücü demek.
Eh, başlarım ama.
Bizimkiler pıtı pıtı vuruyorlar. Ardından buna da gidelim. Tek başıma baronu alabilir miyim acaba? Hadi bakalım. Okyanus ruhuyla birlikte belki şansım olur.
Hey, geri
Uf! Barona çıkarttığım hasara bakın. Baronun cana bak. Adam görüş aldı ya burada.
birkaç arkadaş bulalım.
Yükümü kaybettiğimde kaldım ya. Adam baron pitine girdi ya. <laughs> Keşke ilk başta dalsaydım adama. İçeride görüşü yoktu çünkü. Tek başıma baron yapabildiğimi fark ettim ama. Şimdi bir tarayıcı çekeceğim üzerime. Son bir e, şunu daha alalım. İçerideki görüşü temizlerim. Baronu alırım. E, bayağı bir yetenek gücü kazanırız buradan. Bir de şunu artık yirmi beş yüke tekrardan çıkartmam lazım. Birazcık sıkıntı olacak orası ama artık tek başıma rahat bir şekilde kesemiyorum çünkü. Bize bakayım tank başka giden var mı? Benim yaptığım build'i de yapan yok. Maksimum hasarı ben çıkartıyorum o yüzden. Ha güzel denedi bizim çocuk. Aradan yakalayabilseydi var ya. Üf. Şuna gelsenize, şunu alalım.
Benimle oynasana.
Ya da ben tek başıma gideyim. Rakip takım orayı savunur ya bence bizimkilere karşı.
Nereye gidiyoruz?
Tamam, vision'ları da yokmuş. Sevgili baroncum, seni hızlı bir şekilde eriteceğim.
Birkaç arkadaş
Baronu alırsam dediğim gibi bizimkiler çok güçlü olacaklar ama almam gerekiyor. Tek başına baron yapan Amumu. Okyanus ejderiyle de can barınızı doldururuz. Ama galiba oyun bitecek ya. Şurada bin yetenek gücünü görsem çok çok tatlı olurdu. Tamam, bizimkiler kulelere vurmuyorlar. Şansım hala olabilir. Asistlerimle birlikte alıp bin yetenek gücünü görebiliriz. Kuleye vurmayın ama ya. Vurmayın ona. Kuleye vurmayın. Kuleye vurmayın. <laughs> G G güzeldi arkadaşlar. Birimiz hepimiz için modunda Amumu da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.